Merhaba arkadaşlar, Osman'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Evet, ev yaptım diyordum, yaptım işte böyle. Of, çok psikopatça bir manyak oldu. Oğlum bu ne la? Of, çok güzel olmuş. Şurası iğrenç oldu oğlum. O ne lan öyle? Oradaki merdiven nerede lan? Tövbe tövbe. İşte video çekiyordum. Yukarıdan anten ayarı yapıyorlardı. Bizim de internet kablosunu çekiyorlar. Çekiyorlar, çekiyor, çekiyor. Lan ne oluyor falan dedim. Bir de madende var ya, korktum. İşte en sonunda da ya tövbe tövbe. En son baktım da yanlış kabloyu çekiyormuş adam. Allah, gıcık oldum. Biraz kızıltaş bulsak da Nether'a falan gideriz ha. Manyak olur. Bu diamondları ben de niye böyle şey yapıyorsam ben de anladım. Mal mal şeyler yapmaya başladım. Ya hiçbir şey çekmeyeceğim ya. Hiç çekesim yok bugün. La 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 la. Şey yapalım ya. Bugünkü öbür videomuzda da madene ineriz. O lanet olası madene ineriz. Ya başka da yani pek Survival Series zaten 7-8 bölüm olur. Başka da olmaz yani. Yani benim düşüncem öyle. Bismillahirrahmanirrahim. Tövbe tövbe ya Rabbim. Evet arkadaşlar. Dur lan. Sonra hile kullandı falan demeyin de atayım. Evet. Evet arkadaşlar. Görüşmek üzere. Durun. Görüşmemek üzere. Şunları şöyle bakın. Pek bir şey yapmadım zaten de. Onun ya oğlum ben normal insanım ya. Üf. Evet arkadaşlar, bu videoda burada bitiyor. Bir dahaki videoda görüşmek üzere diyorum ve Osman Oyunda'nın yeni bir bölümünde görüşmek üzere diyorum ve videoyu kapatamıyorum ve görüşürüz artık, görüşürüz. Bıktım be, bıktım şu video bitirme şeylerinden bıktım, görüşürüz.